Ayvacık, Samsun'un çok güzel bir doğa harikası ilçesi. Biz de çocuklarla beraber hafta sonu bir geziye gittik. Biz de ilk defa gidiyoruz. Merak ediyorduk zaten. Çok güzel. Gerçekten harika bir doğa harikası bir ilçemiz. İki tane barajı var. Baraj da bayağı büyükmüş yani, güzel. Böyle manzara da güzeldi. Sonra yolda giderken 2-3 tane şelalesi var gitmek isteyenler için. Birisi çok yukarıda, birisi de yolun kenarında hemen baraja giderken de biz o yolun kenarındaki baraja giderken olan şelaleye uğradık. Buz gibi suyu çok güzeldi. Ve diğeri yukarıdaki bayağı bir yarım saat, yani ana yoldan yarım saat çekiyor. Gitmek isteyenler için biz gitmedik yani uzak diye, hem de yollar yokuştu. Yolun kenarında olan bu Değirmendere Şelalesi çok güzel. Soğuk su buz gibi aşağıya doğru böyle yukarıdan aşağıdan yukarıya bakıldığı zaman yüzüne soğuk soğuk püskürtüyor. Çok güzel bir şelale. Diğer şelaleleri gezmedik. Biraz vaktimiz az olduğu için. İki tane baraj bulunmakta. Suat Uğurlu ve Hasan Uğurlu barajları. Ve piknik alanları var. Herkes hafta sonu olduğu için çoluk çocuk, eş dost, akrabasını alan herkes pikniğe gelmiş. Piknik alanlarında ister mangal yakabilirsiniz, isterse semaver olarak yerleri çok güzel alanları, yani mangal yakma bacalı yerleri mevcut. Semaverini de yakıp oturup güzelce vakit geçirilebiliyor. Ve çok güzel buz gibi serin bir havası ve insanı rahatlatıcı, yani şehrin kalabalığından kaçmak isteyenler için ve hafta sonu kafa dinlemek isteyenler için çok güzel bir tenha, güzel bir ilçesi Samsun'un Ayvacık. Ayvacık'a gelindiği zaman Ayvacık'ın içinde sosyal tesis var. Erkenden gelip kahvaltı yapılabiliyor da. Güzel, hesaplı. Sonradan da barajları gezebiliyorsunuz. Yani etrafındaki manzara güzel. Şu barajın altından geçip Ayvacık'ın içine doğru böyle güzel, şirin bir şehir. Biraz gezdik, park alanı gibi sahil kenarı sıra. Çok güzel bir anıt vardı. 15 Temmuz anıtı olarak yapılmış. İlçenin içi güzel, küçük, şirin bir şehrimiz diyelim. Güzelce dolandıktan sonra tekrardan barajların kenarından arı yolumuza dönüş yoluna devam ediyoruz. Dönüş yolunda da yine dediğim gibi yol kenarındaki Değirmendere Şelalesi en yakın olan, diğer şelaleleri gitmedik biz.
Güzel bir şekilde dinlendik, gezdik. Güzel yeşillik alan, tertemiz mis gibi havasını soluduktan sonra yavaş yavaş dönüş olarak hazırlanmaya başladık. Ayvacık'ın içinden geçerken şöyle küçük bir derenin üstünde köprü var. Bayağı sallanıyor ama güzel bir değişik bir köprü. Köprüden geçip barajın altından artık dönüş yoluna çıktık. Gitmek isteyenler için hafta sonu olsun, yazın ara ara şehrin gürültüsünden ve kalabalıktan gitmek isteyenler için çok güzel, şirin bir şehrimiz diyebilirim. Baraj bitiminde güzel bir kale restoran var. Yukarıdan aşağıya bakıldığı zaman çok güzel manzaralı bir şekilde. Aşağıda da kamelyalar var piknik yapmak için ya da oturup biraz dinlenip çay veya soğuk içecek almak için güzel bir restoran var. Yemek bölümü çok güzel. Yukarıda var böyle havadar, içeride var böyle kapalı restoran. İstediğin zaman ihtiyaca göre güzel yapılmış, hazırlanmış. Gayet de güzeldi manzarası. Gelmek isteyenler için bir fikir olsun diye ben de bu videoyu çektim. Videomu beğenip beğen tuşuna basıp abone olursanız sevinirim.